Daha at. Berk'cim.
İki tane çöp gelirse direkt yapıştır şimdi.
Bu da çöp gelirse direkt yapıştır. Acıma. Karambit gelir zaten.
Bıçağı alalım chat. Bıçları bir alalım.
Aa, ver Filip'i. Oh.
Tamam.
Tamam, şimdi açıyor muyuz?
Sen tabii senin şansın.
Tabii artık. Senin şansın artık bu. Senin olacak gelen bak.
Bizimki tavsiye.
Abi ya. Dur bakayım.
Bak chat full bıçak artık. Oo.
Bu ne ya?
I buy this case diyeceğim.
Buy this case diyeceğim.
Ha, bunlar şeyler.
Ha, içini gösteriyor.
Aynen.
Civilizasyon.
Evet. Berk'in ilk kasası. Bakalım ne çıkacak.
Ee?
Hadi be.
Ulan git lan biraz daha. Hadi be.
Ya ben kendim biliyorum ya, bu kadar yani ya.
Olsun.
Hani dedim ama
God Knife da güzel bıçak. Tamam, bunu saymayalım. Bir tane daha.
<laughs>
Bu kötü. Bunu sana hediye edemem. Daha güzel bir şey vermem lazım.
ya ben dedim yani, ben senin bu hani gelecek yayınların parasını da bitiririm yani.
Aç açın direkt aç bence.
Diyor her yere yüklüyorlar bana ya.
Açıyorum abi.
Flick shot aç. Bir de şeye basman lazım open'dan sonra.
Havada bastı beyler.
Oha, havada bastı beyler. Havada açtı.
Hadi bakalım.
Bakalım Berk'in şansına. Eren'e olunca mesela 500 dolarlık 300 dolarlık bıçaklar çıkıyor. Eren'e açıldık ya.
Abi ben bu hani oyunun içinde yapma.
Hadi.
Bunu yapma.
Yavrum be. Ulan helal olsun.
<laughs>
250 dolar 250 dolarlık bıçak çıkarttım ben şimdi.
Kardeşim helal olsun.
Helal. İşte bu sana hediyemdir. Bayonet Fade. Eren'de de var bu.
Bir de faktörünü. Vuuu tertemiz.
Tebrikler.